Evet sayın arkadaşlar. Bugün yine abi geçen videonun devamını size bu videoda vermek istedim. Çünkü abi o videoda bir sıkıntı çıktı. Hani dedim en iyisi ben size iki video yapayım, öyle öyle rahat rahat izlersiniz hani. Abi bu Ali dayı canlı yemeğinin adamı beni hep dolandırıyor ya. Bakın geçen size bir tane daha anlayayım. Bak bu Ali dayı kötülemek gibi olmasın ama abi. Hiç iyi bir lafı yok ya. Bak geçen bana demiş ki arkandan konuşuyor diyoruz. Böyle böyle demiş. Benim demiş orada 4-5 torba tozumu aldı. Bak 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 bak. Benim adımı demiş vermiş, oradan toz aldı. Lan demiş sanki ben dedim adım yanında dedim Ali dayı sen ne de sen kimsin ben senin tozunu alacağım. Etme gitme diyeyken böyle biraz atıştık abi. Aramız iyi değildi böyle işte aşağıda oturuyor dürzüde. Ondan sonra geliyor arkam sıra. Şöyle şuraya gir. Tamam. Şimdi abi bakın. Bir dakika şunu hemen şu link, şu link. Sana da şu link. Bakın abi şimdi asıl zorluk şimdi başlar. Şöyle bir duruyun. Bak. Bak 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 bak. Bismillah. Ay ya da ta ta tay. Ha tay tay tay. Şöyle geri gel az. Vurdu bakayım. Yere sal bakayım dayısını. Yerden belki sürüyelim dayı. Hadi. Ha dayı ne diyeceğim dur bakayım. Bir daha tutturalım. Ay canını yemeyesin ya açtı. La el dayı. Dur abi bir daha geri gelsen. Yok dayı bu bunu çekmeyecek. Mümkün değil. Neyse ben Ford'u belki götüreyim abi, olmayacak böyle. Şimdi Ferguson falan takarız. Ford'un işini sabote etmeyelim hani. Abi geçen ben buradan yine geldim ben buraya. Benim burada kamyon var. Man. Bunlar abi buraya odun dorsesi var hani bir girdim buraya dayı. Abi kamyon otursun mu sana? Kasa takıldı. Fayda yok. Çekmenin yolu kitabı yok. Öyle kapıyı da örtelim. Abi benim hiçbir zaman işim rast gitmez bakın. Size de veriyorum. Şöyle bir de bunu da yakalım dayı. Şimdi bakalım Ford mu güçlü, Ferguson mu güçlü, bunu göreceğiz abi.
Canlı yemeyesin direktörü. Şöyle şuraya gir. Hadi bakalım çek. Dan. Abi bakın Ford hafif alman size yemin ediyorum çekiyor. Allah belanı versin çekiyor. Bakın ne oyunu sallama filan değil. Gerçi oyun abi oyunu 300 kiloluk taktım. Ön tekerle boşta geziyor gibi ama yapacak bir şey yok abi. Bu işin sıkıntısı bu yani. Abi eğer ki 3 takviyenin altında şu an 3 takviyede bakın. Anam bir takviye düştü. Kaldık. Tamam abi. Kaldı. Neyse abi. Bakın ben size demedim mi kaldı. Ben size ne dedim? Kaldı dedim değil mi abi? Ödüm çıkıyor şimdi abi. Elin direktörünü almadan kendine direktör alması kadar iyi bir şey yoktu. Ben de dedim gideyim. Tamam. Şöyle güçlü mü güçlü bir tane bir New Holland alayım geleyim abi. T6. Ah, canlı yemesin direktör. Tamam. Şunu da alalım abi. Buna bir tane kalın teker ağırlık yaptıralım. Ha, ağırlık da iyi. Abi New Holland. Belki şey değil ya ama bence çok iyi direktör dayı ya. Yemin ediyorum size bakın. Bak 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 bak. Atlaya gidiyor ya. Ne ben de diyen direktör almaya gittim ya, şimdi bu Ali beni aradı demden. Dedi dayı sen nereye gittin dedi. Hani dedim dayı direktör almaya gittim bunu çekmeye. Yüzü namussuz hemen arkam sıra geliyor. Dörtlüleri yakalım şöyle forsu forsu gidelim. Şimdi abi New Holland'ımızın içini öyle hafifçe tanıtmak gerekirse joystick. Joystick'i bilmeyen yok tabi zaten. Yani şöyle ileri geri kalkmayan biz kullanmıyoruz abi. Biz çiftçi adamıyız. Buna bize gelmez. Bir direksiyon olacak. Abi geçen Bayaton'la bir 75'lik gördüm ama ah ah işte. Onu oradan alacağım. Kafaya koydum. Bakalım inşallah az da var. Yok pardon abi. Küre kesiminde 75'inden geleceğin abi. Hayırlısı bakalım.
Ah yavrum be. Neyse eküyü bitmeyelim. Lan. Ekü bitmeyelim dayı. Ekü bakalım abi ya. Geçen bir ekü aldık direktöre. 1 milyar para verdim. Benim dedim canım gitti benim 2 günlük çalışma abi. Bir eküye verdik gay. Ne diyeceğin, yapacak bir şey yok abi. Valla bu işlerde para yok. Geçen bu köprüde abi bizim Hasan Muhtar yaptı böyle biliyor musun? Buradan köprü möprü yok diye. Allah razı olsun. Her kışın benim 2 direktör batıyordu. Valla geçen sene bir batırdım vay. Arka teker yardı geçti be. Canlı yemez. Oo! Abi lafa daldım. Az daha o kütüklerin tepesinden aşırıyordum direktörü. Bir de teker meker patlar şimdi onlarla uğraşmadan. Ya be şöyle geri dönelim. Gel. Yavaş yavaş yavaş. Hop. Tamam. Hadi bakalım. Seni görelim dayısını. Abi işte bu asil güç ya. Bakın abi asıl zorluk ne biliyor musun? Bu yolun ilerisinde bir yolda. Asıl zorluk orada. Tamam dayı şöyle geleyim de. Tomruklar falan yorulur. Seni yama yaşıyorsun. Bir de orada uğraştım benim. Abi bu tambur tam bir icat ya. Size yemin ediyorum. Geçen kamyon batırdık biliyor musunuz aşağıda. Dedim benim tamburu sizi bırakın. Direktör. Yok dedi abi. Biz bir direktör mı çıkıyoruz? Dedim çıkaramazsınız dedi abi. Bunu bir koştu 4 tane direktör. Çekemediler mi? Sonra geldi benim lafıma. Ben bir koştum bunu benim ne şeye Ford'a. Abi işte o zaman bunu anladılar. Benim lafa geldiler mi işte abi iş işten geçti. Tabi direktörün benim tekeri yarılmış orada. Bunu da bilmiyor şey etmedim. Abi bak görüyor musun değil mi? Ne Hollanda'nın tekerleri yapıştırıyor abi. Çok ağır bir kuknar abi. Kuknar çam falan değil bu ya. Elde ben de almış. Dürüz elde ve bu. Ah bu can yemez. Ah. Böyle yavaştan abi şollara yukarı gidelim.
Arkadaşlar bu video buraya kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bu videonun arkadaşlar devamı diğer videoda. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyorum.